Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Değerli izleyenler, bugün 24 Kasım 2025 akşam saatleri ve ben her şeyden önce bugün tabii Öğretmenler Günü ve değerli öğretmenlerimizin bizleri yetiştiren ve çoğu zaman kendi özel hayatında belki her şey kötü giderken bunu yansıtmamayı başaran ve bütün büyük bir fedakarlıkla bu mesleği yapan öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Değerli izleyenler, şimdi Rusya-Ukrayna Savaşı da bütün şiddetiyle devam ediyor ve diplomatik süreçte epey hızlanmış durumda. Biliyorsunuz bir taraftan Amerikan yönetimi bastırıyor, diğer taraftan Avrupa hayır diyor. Yani Amerika'nın Trump'ın bu talepleri kabul edilemez, Trump'ın bu talepleri Rusya'nın işine geliyor vesaire diyor. Bunlarla ilgili hem savaştaki son durumu hem de diplomatik süreci yarınki videoda sizinle konuşacağız. Ve bu arada sizlerden gelen sorular vardı. Bir izleyicimiz böyle 20 küsur kadar soru göndermişti. Onlardan ben yanıtlayabildiğim kadarını da yarınki videoda yanıtlamaya çalışacağım. Fakat bugün Rusya-Ukrayna Savaşı'yla da yakından alakası olan, bağlantılı olan ve bizi de Türkiye'yi de yakından ilgilendiren birkaç konudan bahsetmek istiyorum. Hatırlayacaksınız, geçen yıl bütün Cumhurbaşkanları ve Başbakanların ve Dışişleri Bakanlarının katıldığı bir Ukrayna Barış Zirvesi düzenlenmişti. Geçen yılın Haziran ayında ve sonuç bildirgesi imzalanırken sadece Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Dışişleri Bakanlarına açık olan, yani sadece devlet yetkililerine açık olan, yani sizin ve benim imzalayamayacağımız öyle bir bildiriyi Fener Patriği imzalamıştı ve Fener Patriği üstelik Ekümenik Patrik sıfatıyla imzalamıştı. Yani sanki bir devlet başkanıymış gibi, ayrı bir devleti temsil ediyormuş gibi bu bildiriyi imzalamıştı ve sonra tepkileri neden olunca imzası oradan çıkartılmıştı sonuç bildirgesinden. Onun dışında biliyorsunuz Fener Patriği Amerika'ya gitti. Trump'a Türkiye'yi şikayet etti. Ayrıca Trump Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesi sırasında Heybeliada Ruhban Okulu'nun tekrar açılması konusunu gündeme getirdi. Yani Türkiye'den, Amerika Türkiye'den bu konuda talepte bulunuyor. Ve ayrıca bütün bunlarda Ukrayna Savaşı'yla aslında bağlantısı olan konular. Yani öyle çok bizim dışımızda soyut şeyler değil. Ve ayrıca da bu hafta Papa Türkiye'ye geliyor. Katolik dünyasının lideri Papa çarşamba günü Türkiye'ye gelecek. İznik'e, önce İstanbul'u sonra da İznik şehrini ziyaret edecek. Bunlar son derece önemli gelişmeler. Peki nedir bu? Bir kere Papa'nın ziyareti İznik Konsülü'nün Hristiyan tarihinde çok büyük önemi olan İznik Konsülü'nün 1700. Yıldönümü çerçevesinde oluyor. Ve o çerçevede Türkiye'ye geldiği zaman da Fener Patriği ile görüşecek ve bütün bu organizasyonun ev sahibi olarak ortaya çıkan da Fener Patriği Bartolomeos oldu. Peki İznik Konsili neydi? İznik Konsili Hristiyan tarihinde, Hristiyanlık tarihinde çok büyük önem taşıyan bir konsil. Çünkü Roma imparatorları, yani Hristiyanlık ilk 300 yıl boyunca Romalılar tarafından ağır şekilde, yoğun şekilde eziliyor. Fakat 300'lü yıllarda Roma İmparatoru Konstantin Hristiyanlığı Roma'nın egemen dini haline getiriyor. Çünkü bakıyor ki sınırları bir tarafta İran'dan öbür tarafta Atlas Okyanusu'na kadar uzanan bir imparatorluğu böyle tek din politikasıyla, tek devlet, tek din politikasıyla daha rahat ayakta tutabileceğini düşünmeye başlıyor. Ve putperestliği yasaklamamakla birlikte Hristiyanlığı egemen din yapıyor. Fakat Hristiyanlık Roma'nın egemen dini haline geldikten sonra da işler çözülmüyor. Çünkü Hristiyanlık içinde böyle farklı mezhep çatışmaları ortaya çıkmış. Katolik Ortodoksluk falan değil. Onlar daha ileriki tarihlerde olacak. Fakat Ariusçuluk falan gibi böyle farklı mezhepler çıkmış. Bu Roma imparatorlarının haz edeceği bir durum değil. Çünkü Roma imparatorları diyorlar ki din artık hani bizim devlet dini olacak ve dolayısıyla biz neye istiyorsak tebaada ona inansın demeye başlıyorlar. O nedenle Hristiyanlıkta mezhep çatışması varsa onu da biz çözeriz diyorlar ve 325 yılında Roma İmparatoru Konstantin'in girişimiyle bugünkü İznik, o zamanki adı Nikea'da büyük bir genel kurul diyelim. Bütün Roma genelinden üst düzey rahiplerin geldiği bir genel kurul toplanıyor ve devletin resmi din anlayışı benimseniyor. Bunu kabul etmeyenler sapkın ilan ediliyor. Bu tarz Katolik ve Ortodoksların kutsal kabul ettiği 7 tane konsil var. Yani dini genel kurul. Ve buralarda Roma ve sonraki Bizans İmparatorluğu'nun genel resmi din anlayışı benimsenmiş ve 1. İznik Konsili'nde Hristiyanlığın temel inanç ilkeleri benimseniyor. Bu nedenle önemli bir şeysi var, yer tutuyor. Fakat şimdi Fener Patriği'nin bu şekilde ev sahibi olarak ortaya çıkması biraz tabii kafalarda soru işareti uyandırdı. Bunun dışında ayrıca Papa'nın ziyaretindeki gündem maddelerinden biri, çünkü biliyorsunuz Papa sadece bir siyasi, bir dini lider değil, aynı zamanda Vatikan'ın başkanı, aynı zamanda devlet başkanı ve onun Türkiye ziyaretindeki gündem maddelerinden birinin de Heybeliada Ruhban Okulu konusu olacağı gündeme getirildi. Peki ve ayrıca Fener Patriği ile de ortak ayin yapacaklar. Şimdi konuları şöyle söyleyebiliriz. Birincisi, şu anki Papa 14. Leo bir öncekine göre, Franciscus'a göre çok daha Amerikan yanlısı bir çizgi, çok daha Batı yanlısı bir çizgiyi savunuyor ve bütün bunu da çeşitli açıklamalarında gösteriyor. Francis ise özellikle Avrupa'da böyle biraz daha denge siyasetini savunan biriydi. Yeni Papa'nın çizgisi farklı. Fener Patriği'ne baktığımız zaman Fener Patrikhanesi 1940'lı yıllardan beridir Amerika'nın Doğu Avrupa'daki Ortodoks halkları etki alanına almak için kullandığı bir kurum. 1940'ların ikinci yarısından beridir bu böyle. Ve dolayısıyla şimdi Amerika'nın bir taraftan desteklediği yeni Papa ve öbür tarafta eskiden beri Amerikan yanlısı ve Batı yanlısı politikaları uygulayan Fener Patriği Bartolomeos bu şekilde bir araya gelmiş olacak. Ayrıca Hristiyan dünyasında yeni bir yakınlaşma süreci içine girmeye başlayacaklar. Öbür taraftan şu var, Heybeliada Ruhban Okulu konusu Türkiye'deki Rum azınlığın dini ihtiyaçlarıyla bağlantılı bir konu değil. Neden derseniz çünkü zaten bir Türkiye'deki Rum rahipler de zaten dini eğitim alıyorlar ve Türkiye'de faaliyetlerini yürütüyorlar. Fakat Heybeliada Ruhban Okulu kapandığı tarihte 1971 yılında, hatta kendi kendilerini kapatmışlardı. O tarihte Fener Patrikhanesi bir kere hiçbir şekilde bu Ruhban Okulu'nun Türk Yükseköğrenim Kurumları tarafından denetlenmesini istememişti. Bu bir. İkincisi, o tarihlerde Heybeliada Ruhban Okulu'nda okuyan öğrencilerin az bir kısmı Türk vatandaşı olan Rumlardandı. Büyük çoğunluk ise farklı ülkelerden gelen öğrenciler idi. Dolayısıyla şu anda Fener Patriği bir kendisini bütün Ortodoks dünyasının lideri olarak ortaya koymak istiyor ve Amerika'da Ortodoks dünyasını, ki Balkanlarda ve Doğu Avrupa'da yaşayanların büyük kısmı Ortodoks mezhebine mensup olan halklar, Amerika'da bunları Fener Patrikhanesi aracılığıyla yönetmek istiyor ve Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılması durumunda burada tamamen Amerika'nın istediği Amerikan çizgisindeki bir siyasi görüşle yetiştirilmiş rahipler burada yetiştirilecek ve bu Fener Patrikhanesi'ni biraz daha Ortodoks dünyasında daha üst bir konuma getirmiş olacak. Bunu istiyorlar ve Fener Patriği diyor ki biz Ortodoks dünyasının mutlak lideriyiz diyor. Yani bir nevi Ortodoksların papası olmaya çalışıyor. Fakat Ortodoks dünyasının yapısı Katoliklerden çok farklı. Ortodoks dünyasında bağımsız durumda olan birbirinden ayrı 16 tane kilise var ve Fener Patriği bunların arasında sadece eşitler arasında birinci durumunda. Yani Fener Patriği'nin ben falanca ülkedeki filanca kiliseyi, Gürcistan kilisesine şu yetkiliye atıyorum falan deme yetkisi yok. Fakat Fener Patriği daha fazla otorite sahibi olmak istiyor. Ekümeniklik tartışması biraz bununla alakalı bir şey. Ve halbuki diğer Ortodoks kiliseleri, mesela Kudüs Kilisesi, Kudüs Patrikhanesi Fener'in bu yetkisini tanımıyor. Antakya Kilisesi, Antakya Kilisesi diyoruz. Kurulduğu yer Antakya fakat Suriye'de görev yapıyor. 1300'lü yıllardan beridir Suriye'de, Şam'da faaliyet yürütüyor. Çok sayıda yüz binlerce Ortodoks Arap var. Onların kilisesi. Onlar da Fener'in böyle bir mutlak lider konumunu tanımıyor. Fener'e bunu dayatan daha ziyade Amerika Birleşik Devletleri. Ruhban Okulu'yla da konunun böyle bir bağlantısı var.
Onun dışında fakat biliyorsunuz Fener Patrikhanesi Osmanlı'nın özellikle son dönemlerinde 1800'lü yılların ikinci yarısından itibaren Osmanlı'ya karşı Osmanlı'nın toprak bütünlüğüne aykırı faaliyet yürütmeye başlamıştı. Ve Kurtuluş Savaşı döneminde doğrudan doğruya Fener Patrikhanesi biz artık bir Türk kurumu değiliz, biz Yunanistan'a bağlıyız demişti işgal yılları İstanbul'unda. O nedenle Türkiye Lozan Antlaşması'nda, Lozan sürecinde Batılı ülkeler şunu kabul ettirmişti. Tamam, Fener Patrikhanesi Türkiye'de kalacak fakat sadece Türkiye'deki Rum Ortodoks cemaatin dini kurumu olacak. Bunun dışında hiçbir siyasi yetkisi olmayacak. Bu anlaşma metninde olmasa dahi tutanaklara geçirilmiş durumdaydı. Dolayısıyla Fener Patrikhanesi'nin bu tarz kısıtlamaları vardı ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında Genç Cumhuriyet bu konuda son derece hassas davrandı. Fakat Fener diyor ki ben hayır, sadece Türkiye'deki Rum Ortodoks cemaatin dini kurumu değilim, ben bütün Ortodoksların lideriyim diyor. Ve Ukrayna sürecinde de şöyle bir durum söz konusu. Ukrayna'daki Ortodoksların çok büyük bölümü Rus Ortodoks Kilisesi'nin Ukrayna koluna mensuptu. Fakat ve biraz daha azınlıkta olan kesimse Fener Patrikhanesi'nin Ukrayna koluna mensuptu. 2022'ye kadarki durum buydu. Fakat 2022 yılında Rusya Ukrayna'ya saldırınca doğal olarak ne oldu? Ukrayna'da Rusya ile bağlantılı her şey düşman muamelesi görmeye başladı. Bu gayet normal bir şey. Ve Rus Ortodoks Kilisesi'nin Ukrayna kolu da biz dedi Moskova ile alakamızı kesiyoruz. Fakat bazıları diyor ki bu alakayı koparmak samimi değildir diyorlar. Dolayısıyla bütün bu Rus Ortodoks Kilisesi'nden her ne kadar bağlantısını kopardığını iddia eden o kilise teşkilatı, Ukrayna'daki kilise teşkilatı, biz bunu tamamen tasfiye edelim deniyor. Yani bu şey olabilir. Sonuçta Ortodoksların kendi arasında yer alan bir konu. Fakat bizi ilgilendiren kısmı şu. Bazıları da bu oluşacak boşluğu Fener Patrikhanesi'nin doldurmasını istiyor. Dolayısıyla Ukrayna'da bulunan onlarca milyon Ortodoksu Fener Patrikhanesi'ne doğrudan bağlamak isteyenler var. Bu da ki Fener Patrikhanesi de böyle bir süreci destekliyor. Eğer böyle bir şey olursa o zaman da Fener Türk yetkililere şunu söyleyecek. Ben onlarca milyon Ortodoks'un doğrudan lideriyim. Dolaylı falan da değil, doğrudan lideriyim. Yani Türk makamları hiçbir işime karışamaz diyecek. Böylelikle tamamen yani pek çok konuda siyasi faaliyet yürüten ve Türk devletinin politikalarından çoğu zaman farklı politikalar üreten, Amerika'nın çizgisiyle tamamen paralel şekilde hareket eden bir kurum Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde bulunacak ve bir de ayrıca Amerika Türkiye'den Fener Patriği'nin Türk vatandaşı olma şartını kaldırmasını talep ediyor.
Böyle bir şey olması durumunda şu anda bile Türkiye Fener Patrikhanesi'nin faaliyetlerini kolay kolay denetleyemezken bir de Patrik mesela Amerikan vatandaşı olursa Türkiye'de yer alan bir kurumda bulunan bütün dini yetkililer Amerikan vatandaşı, Alman vatandaşı vesaire, o zaman Türkiye'nin hiç denetleyemeyeceği bir süreç ortaya çıkacak. Bazıları diyor ki biz yapalım, Fatih Sultan Mehmet de işte Fener Patriğine böyle yetkiler vermişti. Biz de aynısını şimdi yapalım diyorlar. İyi de bir, Türkiye'de bundan anlayacak, bunu denetleyecek bir uzman kadrosu yok. Bu bir. İki, şu anda Fatih'in yani o dönemki Osmanlı Devleti'nin gücüne şu anda Türkiye sahip durumda değil. Dolayısıyla böyle bir kurum bu şekilde Amerikalıların istediği hale gelirse bu tamamen Amerikalıların kullanacağı bir mekanizma haline gelir ve bir hani Türk kurumu olma özelliğini yitirmiş olur. Dolayısıyla Papa da şimdi işte geldiği zaman gündem maddelerinden bir tanesi Fener Patrikhanesi'ne bu istediği yetkiyi almasına yardımcı olmak. Bir önceki Papa'dan şimdiki Papa'nın tutumu farklı. Fakat şu var, Ortodoks dünyasında diğer kiliseler Antakya, Kudüs vesaire diğerleri bu İznik'teki alınacak kararları, bu buluşmayı vesaireyi kabul edecekler mi? O da apayrı bir tartışma konusu. Dolayısıyla bütün bunlar biraz birbiriyle bağlantılı konular ve bununla da ilgili olarak bu konuda ilgi duyanlara ben Türkiye'de Türkçe bu konuda en geniş kapsamlı bir çalışma olan kitabımı tavsiye ediyorum. Çok anlaşılır bir dilde yazılmış olan Rusya-Batı Çatışmasında Fener Rum Patrikhanesi, Cumhuriyet'in yıllarından çıkan, linkini de yayının altında paylaşacağım. Evet değerli izleyenler, ben bölgeyle ilgili gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.